Şey Millet İttifakı. Millet İttifakı'nın yarattığı enerji, ortaya koyduğu o güzel sürecin en güçlü hissedildiği yerde iddiayla söylüyoruz ki İstanbul'dur. İşte tuzakları boşa çıkaran, İstanbul'da ortaya konan bütün kumpasları paçavraya dönüştüren, bu enerjiyle en güçlü şekilde devam eden milletin iradesinin de simgesidir İstanbul. İstanbul'da sizleri ağırlamaktan elbette gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Kongrenizi bu duygularla kutluyorum. Tabii ki bu güzel gücün mimarları var. Buradan kıymetli Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve siz saygıdeğer Genel Başkanım Meral Akşener tam da tam da bu güzel o enerjinin ve o güzel duygunun mimarı olduğunuz için de ben sizlere şükranlarımı sunuyorum. Ve bu vesileyle de Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem size hem de bu genel kurula selamlarını, sevgilerini, saygılarını iletiyorum. Çok değerli anlar yaşadık, çok güzel anlar yaşadık. Zorlukları yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz ama biz sürecin her anını bilen ve o güzel anları ve o sıkıntılı anları tedbirleriyle, coşkularıyla hazırlıklı olan bir ekibiz. Ama en büyük gücümüz milletin gücü. Ben değerli Genel Başkanım bu salonda adaylığımı ilan ederek yola çıkmıştım. Bugün tekrar o anları hatırladığımda meşakkatli dört yılı aşkın bu süreçte Allah şahit ki en büyük duam millete mahcup olmamaktır. Dolayısıyla umuyorum o milletin kıymetli evlatları bu salonda da var. Umarım buradaki kıymetli İstanbullulara da mahcup olmamışımdır.
Bu güzel anları başlangıçta tasarımını yaparken, her anımızı paylaşım içerisinde, şeffaflık içerisinde yürütürken elbette İstanbul'da güçlü bir uyuma ihtiyacımız vardı. Bu uyumun o günlerde başlayan o ilişkinin iki insanı değerliydi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Canan Hanım ve elbette İYİ Parti İl Başkanı kıymetli dostum Sayın Buğra Kavuncu. Ben genel kurulunuzun en güzel sonuçlarla sonuçlanmasını, mücadelemizin aynı duygularla, hatta saygıdeğer Buğra Kavuncu dostumun birlikte ortaya koyduğumuz uyumun daha da üstüne çıkarak yürütmeyi arzuladığımız günleri hep beraber sağlarız diyorum. Sayın Genel Başkanım, müsaadenizle ben hem şahsım hem de yol arkadaşlarım adına değerli dostum Sayın Buğra Kavuncu'ya güzel bir İstanbul anısı hediye etmek istiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kurulunuz, genel kurulunuz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.